Şu ana kadar esrar, metamfetamin, kokain ve uyuşturucu hap, tabanca, kalaşnikov birçok malzeme ele geçmiştir. Burada geçen malzemeden daha ziyade esas itibariyle Diyarbakır'ımızı uyuşturucu açısından zehirlemeye çalışan, tekrar söylüyorum, en tepe yöneticiler dahil olmak üzere baronlar ve baroniçeler hepsi sabah operasyonunda başarılı bir şekilde gözaltına alınmışlardır. iki yüz doksan iki hedefin kalanları da gözaltına alınacaklardır. Arkadaşlarımız çalışıyorlar, çalışmalarına devam ediyorlar. Bu vesileyle tekrar arkadaşlarımıza toplam iki yüz beş adreste iki yüz doksan iki şüpheliye yönelik yapmış oldukları dört bin iki yüz polisimizle, helikopterlerle, ki hala helikopterler, e, havada ve, e, görüntü aktarıyorlar, yapmış oldukları operasyon dolayısıyla teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz uzun zamandır büyük bir heyecan içerisindeydik. Çünkü, e, bu operasyonların önemli özelliği şudur. Tek tek değerlendireceksiniz. Tek tek takip edeceksiniz. Sağ olsun Diyarbakır Valimiz, Diyarbakır Emniyet Müdürümüz, hep birlikte Emniyet Genel Müdürümüz, Narkotik Daire Başkanımız, Diyarbakır Emniyet Müdürümüz ve Diyarbakır Narkotik Şube hep birlikte hem heyecanla hem de ilmek ilmek dokuyarak bu operasyonu başarıyla yürütmüşler, sürdürmüşlerdir. İnşallah sonuçları itibariyle de öyle olacaktır. Bugün e, bir operasyon daha başladı. O da altmış bir tim ve dokuz yüz altmış personelle narko terör operasyonu. O da Eren on sekiz. Yanlış söylemiyorum değil mi? Eren on sekiz.
Doğru söylüyorsun.
Eren on sekiz. Eren e, Abluka on sekiz operasyonu. O da e, bine yakın e, jandarmamızla, o da belirlenen iki yüz hedefin ellisini e, geçen gün almıştık. Şimdi de inşallah diğer hedeflere yönelik operasyondur. Allah onların da jandarmamızın da ayağına taş değdirmesin. Tekrar e, arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Bu operasyonda e, metamfetamine yönelik ve metamfetamin satıcılarına yönelik e, oluşması da e, ayrı bir e, başlıktır. E, huzurunuzda e, uyuşturucuya karşı mücadelede gençlerimizi korumaya çalışan, onların dimalarını, onların sağlıklı bedenlerini korumaya çalışan Türk Polis Teşkilatı'na, Türk Jandarma Teşkilatı'na tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Allah razı olsun. Gelecek nesillerimiz adına şükranlarımızı ifade ediyoruz. Sağ olun arkadaşlar. Soracağınız bir şey var mı?
Sayın Bakanım, iddia kadrosu kadın olduğunu biliyoruz. Onlar da gözaltına alındı mı efendim?
Ee, tepedeki iki kadın da gözaltına alındı. Yani e, bütün koordinasyonlarla beraber. Buyur.
Efendim, yani narko terör operasyonu terörün finans kaynağı olduğunu her defasında sizler de ifade ediyorsunuz. Örgütle bağlantıları ne efendim? Şu an gözaltına alınanlar.
Şu anda e, girilen adreslerde gerek e, örgüt paçavraları, e, gerekse e, aynı adreslerde Kalaşnikovlar e, bazı adreslerde ele geçirildi. Elbette ki e, burada daha geçmişten kalan bir alışkanlık üzere, yani bir taraftan e, uyuşturucu, bir taraftan da uyuşturucudan yani narkodan elde edilen terör finansmanı elbette ki var. E, bütün bunlara yönelik şunun altını çizerek e, ifade etmek lazım. Yaklaşık e, iki, iki buçuk yıldır sadece örgütlere ve uyuşturucuya yönelik operasyon yapmıyoruz. Yani e, bunun finansmanına yönelik operasyonlar da gerçekleştiriyoruz ki en kıymetlisi budur. Yani çünkü o zaman e, müsaade edebilme şansına sahipsiniz, el koyabilme şansına sahipsiniz. Gerek terör gelirlerinden, örgüt gelirlerinden, gerekse uyuşturucu gelirlerinden el koyabilme şansına sahipsiniz. Bu E, karşı karşıya kaldığımız gerek terör örgütlerini, gerek suç örgütlerini, gerek e, uyuşturucu örgütlerinin tamamen kurutmaya yönelik e, bir e, adımdır. Onun için e, adliyeyle e, ve e, emniyetin, kolluk güçlerimizin, jandarmanın e, yapmış olduğu e, gerek terör operasyonları, gerek suç örgütlerinin tasfiye operasyonlarında finans e, ayağı da bizim açımızdan, yani terörün ve suç gelirlerinin e, finansmanı ayağı da bizim açımızdan en önemli ayak olarak projelendirilmektedir, delillendirilmektedir, detaylandırılmaktadır ve e, ortaya konulmaktadır. E, daha e, dün olsa gerek, dün sabah olsa gerek yine e, Maliye Bakanımızla birlikte imzaladığımız e, birçok e, terörün suç gelirleri sebebiyle el koyduğumuz, ya zannediyorum bugün, yarın, öbür gün e, bir şekilde ilgili resmi gazetelerde yayınlanabilme imkanına e, sahip olacaktır.
Tamam mı? Tamam mı? Şey, e, ne ismi? Tamam.
Bugün Diyarbakır ilimizde yaklaşık sekiz ay önce başlayan ve bugüne kadar da ilmek ilmek işlenen titiz bir çalışmayla uzun zamandır arkadaşlarımızın üzerinde gayret gösterdiği, Diyarbakır Başsavcılığı ile birlikte yürütülen bir uyuşturucu operasyonu gerçekleştirilmiştir. Kökünü kurutma operasyonu, operasyonun ismi. Önemi şuradadır. Diyarbakır'da hem baronlar hem baroniçeler, hem narkoterör, hem sokak satıcıları, bütün hepsi yirmi bir Eylül'de başlayan narko alan projemizin akabinde tek tek tespit edilmişlerdir. Hem Diyarbakır Emniyet Müdürlüğümüz, Müdürlüğümüz, Narkotik Daire Başkanlığımız, Başsavcılığımız hakikaten iyi bir koordinasyonla sonucu alabildiğimiz bir operasyon gerçekleştirdiler. Her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu operasyonda iki yüz doksan iki hedef söz konusuydu. on vilayette ve birçoğu, yani ağırlıklı bölümü Diyarbakır'da ve yine iki yüz doksan ikinin sekizi jandarma bölgesinde, jandarmamız da operasyonun içerisindeydi. Ve iki yüz doksan iki hedefe sabah sıfır dört itibariyle arkadaşlarımız dört bin iki yüz polis arkadaşımız ve jandarmalarımız, dört yüz araç, yirmi narkotik köpeği sıfır beş itibariyle evlere girilmek suretiyle şu ana kadar iki yüz on üç gözaltı yapıldı. Diyarbakır'da metamfetamin başta olmak üzere esrar, eroin, kokain, her ne varsa bütün hepsine yönelik gerçekleştirilen bu operasyonlar gerçekleşmesini sağlayan arkadaşlarımıza hem Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'ne, aynı zamanda koordinasyonu sağlayan Başsavcılığımıza, Narkotik Daire Başkanlığımıza, narkotik birimlerimize huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Kolay bir operasyon değildir. Bu operasyonun kendine ait özellikleri var. Onun için başsavcılığımızın altını çizerek söylüyorum. Bu operasyon projeli bir operasyondur. Ve başından itibaren tek tek takip edilmiş, tüm dinlemeleri, tüm delilleri çok net bir şekilde elde edilmiş ve netice itibariyle de hukuki deliller de elde edildikten sonra operasyona döndürülmüştür.